Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomda kedi evi yapacağım. Nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Instagram'dan beni takip eden arkadaşlar bilirler. Arada kedi evleri yapıyorum. Oradan resmini paylaşıyorum. Bugün ikili bir ev yapacağım. Yani iki tane odası olacak. Bu soğuk kış günlerinde eğer isterseniz size de bir ilham olabilir. Belki nasıl yapacağını görmüş olursunuz ve yapmak istersiniz. Şimdi ilk önce malzemeleri tanıtacağım size. Şimdi iki tane karton lazım arkadaşlar. Bu A101'den alabilirsiniz. Söylediğiniz zaman veriyorlar. Malzemeler stretch film. Ondan sonra alüminyum folyo, stretch film. Yani kutu koli bantı, köpük. Bu köpüğü nereden alabilirsiniz bu straforu? Yapı marketleri satan yerlerden alabilirsiniz arkadaşlar. Yapı marketleri satan yerler bir tanesini 2 TL'den satıyorlar. Yani sizin yapacağınız masraf sadece şu alüminyum folyo ve streç olacak. Onun haricinde bir malzeme masrafınız yok. Bir de şu 2 TL. Yoksa karton vesaire onlar zaten ücretsiz geliyor. Son olarak da kedi yemleri poşetleri var arkadaşlar. Bunları da çatı olarak kullanacağım. Şimdi nasıl yapıyorum biraz anlatayım. Şimdi normalde ben bunu tekli olarak yapıyordum zaten. Tek koli olarak, yani şuradan giriş yerini kesip yapıyordum. Ama daha çok kediler içine girsin diye, çünkü kediler bağımsız yaşamayı biraz da seviyorlar. Yani daralınca ben burada arkada biraz yapılmış hali var. Onu devam ettireceğim. Şuradan kestim bunu. Bu tarafı kestim ve bunu üst üste koydum arkadaşlar. Şöyle iç içe koydum. Daha sonrasında bu şekilde iki tane kartonu iç içe koydum. Buradan bir yer açtım. İçine arkadaşlar eski bir kazağınızı, eski bir yastık varsa eğer onun içindeki tüyleri çıkartıp kazağın içine doldurabilirsiniz ve dikebilirsiniz. Ben öyle yaptım. Gayet de güzel oldu ve içine koydum. Hem burada hem de bu tarafta var arkadaşlar ve iki tarafın kolisinin geçişi yerinde de yerini kestim. Bu şekilde ilk defa video çekiyorum. Çok amatörce çektim biliyorum. Kusura bakmayın. Daha sonra arkadaşlar şu straforları bu şekilde çapraz olarak yapıp çatıyı oluşturdum. Bunları bantla tutturdum birbirine. Bu şekilde bantla tutturdum ve kartonun her tarafını arkadaşlar bu köpükten yapıyorum ki sıcak olsun içerisi. Şimdi ben kaldığım yerden devam ediyorum. Arada konuşacağım, arada hızlandıracağım görüntüyü. Benim amacım ne arkadaşlar? Burayı kapatmak. Burayı biraz uzattım ki şuradan yağmur fazla ıslatmasın şu girişi. Ve buraların her tarafını kapatacağım ve en sonunda streçle de sardıktan sonra alüminyum folyo da üstünden geçeceğim. Yani bu şekilde bir görüntü olmayacak ve hiçbir yağmur girmeyecek içine arkadaşlar. Kaldığım yerden ben devam ediyorum. Yani ben bunu biraz da hobi olarak yapıyorum arkadaşlar. Hem dışarıdaki sokak hayvanlarına yer olsun diye, sıcak bir yuvalar olsun diye, hem de hobi olarak. Ve hoşuma gidiyor. Aşağıda yaptığım yerlerden inan çıkmıyorlar ve kapışıyorlar girmek için. Evde annem yok, onun rahatlığıyla ortalığı batırabilirim. Daha sonra süpüreceğim. <laughs> Şu köpüğü arkadaşlar en altına da koyacağım. Bitince gerçekten çok hoş olacak arkadaşlar. Şimdi biraz kötü duruyor, farkındayım. Ama alüminyum folyoyla kaplayınca sanki metalle kaplamış gibi oluyor. Ben şöyle bir karton kestim arkadaşlar. Şu aşağı kartonun fazlalığı da bunu katladım. Şuraya sokuyorum. Şu bölgeyi de arkadaşlar kapatacağım. Yemleri koydum ıslanmasın diye. Ona da farklı bir şey uğraşacağım artık. Ben normalde bu streç filmi kullanıyorum ama A101'deki arkadaş sağ olsun kendi kullandıkları bu şeyi verdi bana ücretsiz. Bunu kullanabilirsin dedi. Sürekli her gün oradan sosis aldığımdan dolayı artık arkadaş olduk. Şimdi bunu sarmamda da kolay olacak ama siz bunlarla da yapabilirsiniz gene, fark etmez.
Evet, şimdi yavaş yavaş alüminyum folyo ile sarmaya başlıyorum. Bu şekilde saracağım her yerine ve ondan sonra bol streç yapacağım. Evet arkadaşlar, bir tane kutu vardı, onu parçaladım. Şimdi şuraya yapıştıracağım şunu şöyle köşeye destek olsun diye şu iki tarafı ve şunu genişleteceğim. Şurada birazcık yağmurluk olsun. Altına yemleri koyup ıslak yağmurlu havalarda ıslanmaması açısından güzel bir bölge olacak. Şimdi yapınca göreceksiniz. Evet. Kedilerimiz meraklı. Aynı anda da giriyorlar. Ev kediler için yapmıyorum bunu ama benim evimdeki kediler de yani <laughs> herhalde evde kalmasını isterdi bunun. Şu an mesela içeride iki tane kedim var. Bir tanesi iç bölgede şu odada, bir tanesi de burada. Hatta oradan bakıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bu yağmur koruluğu da tamam. Şimdi her yerini gene alüminyum folyo ile kaplamaya devam ediyorum. Folyo yapmadan önce streç yapmamızın bir sebebi mesela bu alüminyum folyonun yapışması. Bantla yapıştırıyoruz ya, kaplıyorum. Yoksa direkt köpeğe yapışmaz. Hem daha sağlam oluyor hem de bu şekilde yapınca daha iyi oluyor. Yani bu her yerine kaplayacağım artık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, her yerini alüminyum folyo ile kapladım. Şimdi bitti. Şöyle biraz çevireyim. Son aşaması kaldı. Artık streçle kapatacağım. Ve şunlarla arkadaşlar, bu yem poşetleriyle bunları da çatısını yapacağım. Daha sağlam olsun diye. Nasıl olduğunu birazdan göreceksiniz. Ben devam edeyim. Evet arkadaşlar, bu tarafın çatısını giydirdim. Gördüğünüz gibi hem kedi resmi denk geldiğinden dolayı güzel oldu. Hani kedi evi oldu belli. Şimdi sıra buraya geldi. Bunun içine giydireceğim. Evet arkadaşlar, bu çatısını da giydirdim. Aynen gördüğünüz gibi. Şöyle biraz göstereyim. Şimdi tamam, en son aşaması kaldı. En son ne? Streçle her yerini kaplamak. Ve şu yem kabı var arkadaşlar. Siz isterseniz başka bir şeyle de kaplayabilirsiniz. Ya da hiç kaplamasanız olur. Alüminyum folyo gibi kalır ama benimki fazladan bunu da yapmak istedim. Şuraya yine alüminyum folyo yaptım. Bunun sebebi de arkadaşlar, şuraya yemlikleri koyacağım ıslanmasın diye. Şu an mesela dışarıda kar yağıyor. Hemen bu gece aşağıya indireceğim bunu. Ama bu arada ortalığı çok batırdım gördüğünüz gibi. Biraz ortalığı toplayayım. Bunun için de size bir tavsiyem var arkadaşlar. İnternetten aldığım bir ürünü göstermek istiyorum. Yengeç. Yurt dışında her çöpçünün elinde var arkadaşlar. Bu temizlik görevlisinin elinde. Şuraya bastığınız zaman yerdeki çöpleri alıyor. Mesela pikniğe gittiniz diyelim. Dışarı çıktınız. Dışarıdaki çöpleri bu şekilde toplayabilirsiniz. Yani çevreye faydanız olur. Ya da evin içindeki çöpleri bu şekilde kolayca alıyorsunuz arkadaşlar. Atıyorsunuz. Diyeceksiniz hocam elinize mi yapışacak? Yani bu evdekiler için değil ama bunu da göstermiş olayım. Hani kolaylık sağlıyor bu şekilde. Evet, şimdi bütün her yeri streçle sarıyorum arkadaşlar. Şuradan başlayalım. İki daha da sağlam olacak ve hayatta su almayacak artık. İlk önce en alttan bir streçle sarmıştım. Daha sonra üstüne alüminyum folyo yaptım. Gene streçle sarıyorum. İsterseniz siz bu şekilde daha büyük değil de bir tek kutudan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kedi belki size zor gelmiştir. Ben ilk önce öyle yapıyordum. Bu sefer biraz daha genişlettim. Daha fazla kedi girsin içine. Çünkü aşağıda yaptığım bir tane var kedi evi. 2 tane 3 tane kedi zor giriyor ve onlar da birbiriyle yarışıyorlar. Şimdi bunu görünce bayram edecekler.
Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Her yerini streçle de sardım. Son halini size göstereceğim şimdi. Şöyle bakabilirsiniz. Günaydın arkadaşlar. Dün yapmıştım. Kedi evini yerine koymuştum. Şimdi hala yerinde mi? Onu bakmaya gidiyorum. Ne oluyor? Kediler ne alemde, onlara bakacağım. Evet, gidiyoruz. Evimizden çıkınca karşıya koydum. Evet, içinde bir tane kedi var. Tam kedi çıktı. Yeni yaptığım kedi evi. Çok güzel bir manzara. Şşt. Canım, yeni evde sen mi uyudun? Evet, şu daha önce yaptığımda diğeri küçük olan, bu büyük olanı da yeni yaptım. Başka yerlerde yapıp koyduklarım var. Yemlerini de yiyorlar. Ye bakalım. Gördüğünüz gibi ne kadar hava soğuk. Su bile buz tutmuş. Ne istiyorsun canım? Birazdan geleceğim. Şöyle göstereyim. Gayet güzel manzara oldu.